Selamlar sevgili ikizler ve yükselen ikizler, nasılsınız? Bu hafta sizin için oldukça güçlü enerjiler var. Ee, birazcık böyle ilk etapta zaten etkilendiğiniz kısım Merkür ve Jüpiter arasında gerçekleşen bir karşılıklı ağırlamayla olacak. Burada bu dönem sizler için ilişkilere dair yeni perspektifler getiriyor bu açı. Hem kendinizi nasıl daha ifade ettiğin hem de aslında ilişkilerdeki iletişim biçimin nasıl, bu birazcık önem kazanıyor. Bu süreçte kendini ifade etmek, yeni insanlarla bağlantı kurmak, bu gibi konularda güçlü hissedebileceksin. Bu etki daha çok iletişimde derin ve anlamlı bir süreci getiriyor aslında. Bir yandan da karşılıklı diyaloglarda sınırları aşmamaya da özen göstermen gerekiyor diyebiliriz. Buralarda da birazcık daha sınırlara dikkat etmek iyi olur. İlişkilerde samimi ve açık olmak önemli ancak karşı tarafında duygularını ve sınırlarını göz ardı etmemelisin. Senin duyguların olduğu kadar karşı tarafının da aynı şekilde olduğunu birazcık daha böyle anlamaya çalışmalısın. Bu senin için önemli olacak. Yani birazcık buralarda e, özen göstermen gereken şey hem kendini anlamak hem de karşındakini anlamak olacak diyebiliriz. Güneş ve Neptün arasında bir üçgen açı var. Bu da iş hayatında ve günlük rutinlerinde sezgilerinle hareket edebileceğin bir hafta olduğunu gösteriyor. Kariyerde, yaratıcı projelerde, hayal gücünü kullandığın alanlarda parlayabileceğin bir dönem, bir hafta bu hafta. İş yerinde bir proje üzerinde çalışıyorsan eğer şimdiye kadar görmediğin bir çözüm aniden böyle zihninde belirebilir. Ayrıca sağlığına da özen göstermek için güzel bir zaman. Ruhsal anlamda şifa bulmak için meditasyon, yoga, doğada yürüyüş gibi aktiviteleri yapabilirsin. Bunlar seni oldukça dengeleyecektir bu hafta. İş hayatında da sezgilerin güçlenecek ve görünmeyen detayları fark edebileceksin. Plüton Kova burcuna geçiyor bu hafta. Biliyorsunuz on altı yıldır Plüton Oğlak burcundaydı ve artık Kova burcuna geçiyor. Bir daha Oğlak'a dönmemek üzere ve bu önümüzde çok uzun yılların etkisini anlatıyor aslında. Burada sizin haritanıza göre etkisi belki şimdi olacak, belki yıllar sonra olacak. Bunu haritanızda aldığı açılara ve etkilere göre aslında bilebiliyoruz. O yüzden genel olarak bu süreç, önümüzdeki uzun yılların olduğu süreç sizi nasıl etkiliyor buna bakalım. Şimdi burada Plüton sizin dokuzuncu evinizden geçiyor. Bu da hayatınızda aslında dönüşüm enerjisini getiriyor. Bu hangi alanlarda olacak? İnançlarınız, felsefe, dünya görüşü, bu gibi alanlarda radikal değişimler yaşama olasılığınız var. Uzun zamandır düşündüğünüz konuları daha derinlemesine araştırmak isteyebileceğiniz bir süreç olabilir. Yurt dışı bağlantılı işler, akademik projeler, uzak seyahatler, bunlar gündeminizde bolca olabilir. Bu dönemde hayatınızı çok daha geniş bir alandan aslında da değerlendirmeye alma fırsatı bulacaksınız. Bir yandan da bu yeni diller öğrenmek, böyle farklı kültürleri keşfetmek, kişisel gelişiminiz için çaba sarf etmek gibi konuları da gündeme getirebilir. Bunlarla da aslında sizi meşgul edebilir. Bunlarla size aslında bir nevi de dönüşüm getirebilir. Ve Güneş Yay burcuna geçiyor ve bu geçişle birlikte ilişkilerde yeni bir dönem başlıyor.
Burada ilişkilerinizde tazelenme, büyüme enerjisi, romantik ilişkilerde ya da iş ortaklıklarında bir enerji akışı, bir oraya bir canlanma, hareketlenme geliyor. İlişkiniz yoksa belki hayatınıza biri girebilme olasılığı olabilir. Birilerini daha belki hayatınızdaki, çevrenizdeki birilerini fark edebilirsiniz. Mevcut ilişkilerinizde daha özgür, neşeli, keşif dolu, gezen, eğlenen bir dönemde bir coşkuyla olabilirsiniz. Bu süreçte belki birlikte seyahat planları yapar ve yeni maceralar keşfetmek için partnerinle de harekete geçebilirsin. Güneş ve Plüton arasında bir olumlu açı olacak. Bu ilişkilerde ve hayat felsefende derin bir dönüşümü gösteriyor. Özellikle de partnerinle, yakın bir dostunla çok derin derin sohbetler yapabileceğin bir hafta olabilir. Burada birbirinizin hayat görüşlerine dair yeni keşifler yapabilirsiniz. Bolca farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Seyahat planları gündeme gelebilir. Yolculuklar hem zihinsel anlamda olabilir hem de duygusal anlamda olabilir. Burada bunlar da sizi aslında dönüştürecek potansiyelde olacak. İlişkilerde karşılıklı anlayışın, derinlikli böyle konuşmaların ön planda olduğu bir hafta diyebiliriz. Ayrıca partnerinle ya da iş ortaklarınla bir konuda önemli bir karar da alman gerekebilir. Venüs ve Satürn arasında da bir olumlu açı gerçekleşiyor. Bu da finansal konular ve kariyer arasında sağlam adımlar atabileceğini gösteriyor. Özellikle maddi kaynaklar, ortak gelirler konusunda çok daha yapılandırıcı ve çok daha e, sorumlu davranabilirsin. Burada iş yerinde bir yatırım fırsatı, ortak bir projeye dahil olma şansı, iş için bir kredi çekmekle alakalı konular gündeme gelebilir. Attığın adımlar aslında bir nevi gelecekte uzun vadeli maddi kazançları da getirecek gibi görünüyor. Ayrıca kariyerinde daha disiplinli, planlı bir yaklaşım sergileyerek de başarıya ulaşabileceğini söyleyebiliriz. Burada sabırlı olarak adımlar atmanız önemli çünkü meyvelerini daha ilerleyen zamanlarda toplayabileceğin bir süreç olacak. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta kendinizi ilişkileriniz ve kariyeriniz arasında denge kurmaya çalışırken bulacaksınız. Hem romantik hem profesyonel ilişkilerde açık iletişim ve karşılıklı anlayış çokça ön planda olacak. Birazcık ilişkilerde derinleşme, iş hayatınızda da daha sezgilerinizle hareket etmek gibi bir hafta diyebiliriz sizler için. Ancak burada yine aceleci davranmak, olayları zamana bırakmak, bunlar önemli. Biraz daha düşünmeye, derin derin düşünmeye zaman ayırmak, yüzeysel olan durumlardan daha derine inmek önemli olacak. Özellikle de uzun vadeli hedefler için beklemek ve daha sabırlı davranmak önemli olacak sizler için ve keşiflerle dolu da bir hafta olacağını söyleyebiliriz her anlamda. Şimdi rahat bir pozisyona geç ve bu haftanın çalışmasını yapalım birlikte. Rahat bir yerde oturuyorsun, derin nefesler alıyorsun. Gözlerin ister açık, dilersen de kapalı. Nasıl rahat ediyorsan.
Şu an beni dinlerken belki yorgunsun, belki kırılgan, belki de kalbin geçmişin izlerini taşırken gelecekten de bir umut kırıntısı arıyor. Şu an okuyacaklarım sadece senin için yazıldı. İçindeki o eşsiz, o mucizevi insanı hatırlaman için şu an sadece söyleyeceklerim. Bir an dur, derin bir nefes al. Sadece nefes al ve ver. Dünyanın karmaşasını bir anlığına dışarıda bırak. Şu anda burada sadece sen varsın. Sadece sen ve kalbinin sesi. Biliyor musun, sen zaten tam ve bütünsün. Zayıf yönlerinle, güçlü taraflarınla, başarılarınla, hatalarınla. Hepsi senin bir parçan. Tıpkı geceyle gündüz gibi ve hepsi seni şu anda olduğun o eşsiz varlığını yaratıyor. Kendine bir sormanı istiyorum. Kendime ne kadar sevgi gösteriyorum diye. Belki bu sorunun cevabı hemen gelmeyecek. Belki boşluk hissedeceksin. Ama bu boşluk yalnızca bir davet olacak. Kendi içinde, kendi evine dönme daveti. Şimdi elini kalbinin üzerine koy. Hissediyor musun? Kalbin senin için bir an bile durmadan atıyor. Hiçbir şart koşmadan, hiçbir karşılık beklemeden, sadece sen var olduğun için çalışıyor. Kalbin sana her atışında aslında sen değerlisin diyor. Ve bu gerçek hiçbir zaman değişmeyecek. Hiçbir dış koşula göre değişmeyecek. Bazen kendini yetersiz hissetmiş olabilirsin. Bazen hataların seni ağır bir yük gibi ezmiş olabilir. Ama şunu da unutmamalısın ki hata yapmak insan olmanın en önemli parçası. Hatalar öğrenmek ve büyümek için var. Ve hataların seni tanımlamıyor. Onlar sadece senin yolculuğunun bir durağı.
Kendini sevmek, kusurlarını da kucaklamak demek. Kendi kendine şöyle de: seni seviyorum, olduğun gibi seviyorum. Eksiklerinle, kırılganlıklarınla, parlayan yanlarınla seni tüm halinle seviyorum. Sevgi sabır demektir. O yüzden kendine zaman tanı. Her gün küçücük bir adım bile atsan bu yolculuk senin yolculuğun. Başkalarının hızına bakma lütfen. Çiçekler, çiçeklere bak, hepsi kendi mevsiminde açıyor. Sen de kendi mevsiminde çiçek açacaksın. Şimdi derin bir nefes al ve seni şu ana kadar taşıyan bedenine teşekkür et. Her yarana, her izine, her çizgiye, her nefese. Çünkü bedenin ruhunu taşımak için burada. Ve sonra ruhuna da teşekkür et. Bu dünyada bir anlam bulmaya çalıştığın için ve her yeni güne umutla gözlerini açtığın için. Ve lütfen geçmişine de teşekkür et. Seni şekillendiren her anıya, iyi ya da kötü, her biri seni bugün olduğun kişiye dönüştürdü. Geçmişi bırakabilirsin. Artık geçti. Çünkü o zaten işini yaptı. Artık sadece şu andasın ve yalnızca geleceğe doğru ilerliyorsun. Ve son olarak gelecekteki sana bir göz at. Sana gülümseyen, umutla bakan o güçlü sana. Sana diyor ki devam et. Küçük de olsa adımlar at ve kendine güven. Unutma, sen her zaman değerlisin ve her zaman sevgiye layıksın. Kendine lütfen bu sözü ver. Bugünden itibaren kendimi dinleyeceğim. Kendime nazik olacağım ve her şeyden önce kendimi olduğum gibi kabul edeceğim. Şimdi derin bir nefes daha al. Nefesin içindeki o sevgiyi hisset. Çünkü bu sevgi her zaman senin içinde mevcut ve seni asla terk etmeyecek. Sen değerlisin. Sen sevgiye layıksın ve her zaman bir dönüşüm için yeniden başlayabilirsin. Her zaman umutla yeniden ayağa kalkabilirsin. Tüm bu sözler, tüm bu cümleler kendinden kendine gelsin.